Merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. İzmir'den herkese iyi bir hafta olması temennisiyle tarifime başlıyorum. Kahvaltı için ya da ikindi çayları için harika bir tariftir, mayasızdır ve kolaydır. Buyurun başlayalım. Yoğurma kabımıza 1 su bardağı, hep kullandığım bardak ölçüsüyle 200 mililitrelik su bardağıyla 1 su bardağı yoğurt alarak başlıyoruz. Üzerine çeyrek çay bardağı, şöyle 1,5 parmak kadar sıvı yağ ekliyoruz. Ben zeytinyağı kullandım, o yüzden rengi yeşil. Evet, devam ediyoruz. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı da şeker ilave ediyoruz. 1 adet yumurtaya ihtiyacımız var ama yumurtanın sadece sarısını içine ekleyeceğiz. Ve evet, sarısını da ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum malzemeleri. Hemen akabinde un ilave etmeye başlıyorum. 3 su bardağı ve hiçbir şekilde tepeli olmayacak şekilde un kullanıyorum. Böyle 2,5 bardaktan sonra dikkatli bir şekilde unu ekleyebilirsiniz. Bir pakette kabartma tozu ilave edip önce karıştırıyorum. Ardından 2-3 dakika fazla değil yoğuruyorum. 2,5 bardak undan sonra mutlaka kontrollü bir şekilde unu ekleyelim. Hamurun kıvamını şimdi size göstereceğim. Oldukça yumuşak bir hamurumuz olacak. Biraz da tezgahta toparlamak istiyorum. Fazla yoğurmanıza gerek yok. Toplamda 3-4 dakika yoğurmanız yeterli olacak. Şimdi bu aşamada biraz sert gibi görünebilir. Ancak iç harcını hazırlarken şöyle bir 10-15 dakika hamurumuz mutlaka dinlenecek. Dinlendikten sonra da tam açmalık olacak. Evet, kapağını kapatıyorum kabımın ve hemen iç harcına başlıyorum. Önceden haşlamış olduğum 3 adet orta boy patatese ihtiyacım var. Patatesleri rendeliyorum. Dilerseniz eziciyle de ezebilirsiniz. Üzerine küçük bir kase, çok fazla kullanmadım, 80-90 gram kadar rendelenmiş kaşar peyniri ekliyorum. Peyniriniz yoksa pek tabii ki sade bir şekilde de yapabilirsiniz. Yarım bağ kadar da ince kıyılmış maydanoz ekledikten sonra sevdiğim baharatları ilave ediyorum. 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı pul biber ve yine 1 çay kaşığı kadar da karabiber ekleyip iyice karıştırıyorum. Evet, iç harcım böylelikle hazır ve hemen artık hamuru şekillendirmeye başlayabiliriz. Çok kolay açılan bir hamur olacağı için öncelikle şöyle elimle biraz genişletiyorum. Hemen ardından şöyle yarım santim kalınlığında olacak şekilde ve biraz da dikdörtgene benzeyecek şekilde merdanemi ileri geri yaparak açıyorum. Tek püf noktası ara sıra Evet, bakın çok kolay bir şekilde hamuru da açtık. Artık az önce hazırlamış olduğumuz iç harcını hamurun her yerine gelecek şekilde yayıyorum.
Tarifle ilgili sormak istediklerinizi videonun yorumlar bölümünde mutlaka sorabilirsiniz. Hemen hemen hepsine dönmeye çalışıyorum. Bir adet yumurta beyazımız vardı. Onu da üzerine gezdiriyorum ama çırpıp gezdirmem lazımdı. Çırpmadan gezdirdiğim için elimle yedirmem gerekti. Elimle patatesli harcın her tarafına, üst yüzeyine yayıyorum ki rulo yaparken rulolar pişme aşamasında hiçbir şekilde açılmasın. Ve uzun kenarından, dikdörtgenin uzun kenarından başlayarak sıkı bir şekilde rulo yapıyorum. Tam kapattığımız en son bölümdeki hamuru da birbirine iyice kenetleyip artık dilimleme aşamasına geçebiliriz. İstediğiniz kalınlıkta yapabilirsiniz ama ben 1,5 parmak kalınlığında yapmayı uygun gördüm. 10 adet böyle irice diyebileceğim poğaça börek elde ediyoruz böylece. Tam bu aşamada artık fırınınızı açabilirsiniz. 190 derecede fırınım ısınması için açık ve yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime güzelce hamurlarımı alıyorum. Hamurların üzerine dilerseniz kenarlarını yumurta sarısı sürebilirsiniz ama benim yaptığım gibi sadece yoğurt ve sıvı yağ da sürebilirsiniz. 2 yemek kaşığı yoğurt aldıktan sonra üzerine yine 2 yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum ve iyice karıştırdıktan sonra hamurlarımın her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Unutmadan eğer kanalıma abone değilseniz bu tariften sonra hemen abone olabilirsiniz. Ve tabii ki aboneyseniz bildirimlerinizi açarsanız tariflerinden hemen haberdar olabilirsiniz. Ve artık fırına gitmeye hazırlar. Fırınıma yerleştirdikten sonra 30 dakika güzelce kızarana kadar ve böyle harika görünene kadar fırında tutuyorum. Mayasız bir tarif olduğu için ve bekleme süresi olmadığı için harika bir şekilde misafir kahvaltılarınıza ya da ikindi çaylarınıza doyurucu bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Bizim ev ahalisi bu tarife gerçekten bayılıyor. Umarım sizler de denedikten sonra benimle aynı düşüncede olursunuz.
Patatesinizi akşamdan haşladıktan sonra hiç süre kaybetmeden çabucak hazırlayıp sofralarınızı bu tarifle şenlendirebilirsiniz. Umarım tarifimi beğenmiş ve bir yere kaydetmişsinizdir. Sevdiklerinizle bu tarifleri paylaşmayı unutmayın diyorum. Yeni tariflerde, yeni lezzetlerde umarım beklentilerinize karşılık verecek tariflerle tekrar görüşmek nasip olur diyorum. Kendinize iyi bakın. Hayatınızın, sağlığınızın ve sevdiklerinizin kıymetini bilin. Hoşça kalın.